Bir aslan nasıl ormanların kralı olur? Zihniyetinden dolayı. Aslanların ormanların kralı oldukları sözünü duymuşsunuzdur. Peki hiç durup kendinize neden diye sordunuz mu? Nasıl ormanların kralı olabilir? En büyük değilse, fil muhtemelen en büyük hayvanlardan bir tanesidir. En hızlı olamaz çünkü çita en hızlı olandır. En zeki olamaz, bu nedenle en büyük, en hızlı veya en zeki değildir. Öyleyse aslan nasıl ormanın kralı olabilir? Aslanları diğer hayvanlardan ayıran, onları ormanın kralı olarak zirveye taşıyan şey ne? Zihniyeti. Bir aslan ve bir filin tek farkı budur. Aslanın düşünce şeklidir. Bir aslan kalkıp fili gördüğünde yemek düşünür. Filse kaçmayı. Hayvan krallığı aslana ormandaki diğer hayvanlardan çok daha fazla saygı duyar. Aslanların fırtınalarda avlandıklarını görürsünüz. Avlanmalarını genellikle gece yaparlar. Fırtına esnasında avlanırlar çünkü gürültü ve rüzgar kurbanlarının onları görmelerini ve duymalarını zorlaştırır. Aslan zihniyeti budur. Zihniyet de budur. Aslanlar korkusuzca etrafta dolaşırlar ve kendi kaderlerinden sorumludurlar. Aslan zihniyetinden istifade etmenizi ve toprağınızı fethetmenizi istiyorum. En büyüğü olmanız gerekmiyor. En zeki olmanız gerekmiyor. En hızlı olmanız gerekmiyor ancak bir aslanın zihniyetini benimsemeniz lazım. Cesaretiniz için sevginiz olsun. Yaptığınız her egzersizde sevgiyi hissedin. Uğruna çok sıkı çalıştığınız her şeyden en iyi şekilde yararlanmak sizin elinizde. Aslan zihniyeti nedir? Korkusuz cesaret, yiğitlik, liderlik, asla teslim olmak istememek ve ölümüne kadar savaşmak. Aslan zihniyetine sahip misiniz? Çalışmak için hazır mısınız? İneklemek için hazır mısınız? Savaşmanız lazım. Dayanmanız lazım. Sahip olduğunuz her şeyi vermeniz lazım. Her şeyinizi vermek için ihtiyacınız olan tek şey güç, kuvvet ve azim. Belki borçların, faturaların altında gömülü kalmış olabilirsiniz. Sevdiğiniz ya da diğerlerinin anlamadığı bir şeyi destekliyor olabilirsiniz. Durmayın. Vazgeçmeyin. Teslim olmayın. Cesur olun. Hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz ne varsa peşinden gitmekte korkusuz olun. Belki sayısız kere denemişsinizdir ve hiçbir işe yaramamış olabilir. Belki de karşılığında hiçbir şey almadan yıllarca hedeflerinizin peşinden koştuğunuz için cesaretiniz kırılmış olabilir. Sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Aslanlar günde sadece iki saat avlanırlar ve geriye kalan on altı ile yirmi saatte uyurlar.
Bir aslan o iki saat içinde sahip olduğu her şeyi ortaya dökebileceğini bilir ve herkesin önlerinden çekilmesini, çünkü yollarına çıkan her şeyi yok edecektir. Avlanmaya devam etmelisiniz. Savaşmaya devam etmelisiniz. Bugün hiçbir şeyin karşılığını alacağımızın garantisi yok. Ancak devam ederseniz olasılıklar var. Tek garanti başarısızlıktır. Vazgeçerseniz kendiniz için bir sonraki istediğiniz hayatı yaratma fırsatını kaçıracaksınız. Kolay olmayacak. Parkta yürüyor gibi olmayacak. Her zaman verecek daha çok şey vardır. Fedakarlık yapmaya istekli olmalısınız. Acı çekmeye istekli olmalısınız. Haykırmaya istekli olmalısınız. Ne pahasına olursa olsun ilerlemeye devam edin. Sakın hayatınızdan vazgeçmeyin. Cesur olun. Aslan cesurdur. Aslanlar tehlikeyle ve acıyla yüzleşmeye hazırdır ve tüm hızlarıyla devam ederler. Aslanlar kabiliyetlerini sorgulamazlar. Çünkü bu hayatlarına mal olabilir. Bir aslan kadar cesur olsaydınız, hayatınız ne kadar farklı olurdu? Neyi başarırdınız? Neye teşebbüs ederdiniz? Peki ya kendinize ve sahip olduğunuz kabiliyetlerinize inanmaya karar verseydiniz? Ne kadar ileri gidebilirdiniz? Sizi sürüden ayıran kabiliyetlerinize inansaydınız ne kadar yükseğe tırmanabilirdiniz? Önünüze bir engel çıktığında onu alaşağı edeceksiniz. Aşacaksınız. Yükseleceksiniz. Kendinize güvenirseniz ihtiyacınız olduğu doğru anda size gelecektir. Şu anda olduğum yerden memnun olmam için başarmamam gereken çok şey var. Av yenmek için beklemez. Av koşar, zıplar, bir aslanın kırılmaz cesaretinden sağ salim kurtulmak için gerekli olan ne varsa onu yapar. Av mücadele etse de aslan savaşmayı bırakmaz. Zorluklar karşısında mücadele etmeye devam etseydiniz, hayatınız nasıl değişirdi? Hangi hayalinizi gerçekleştirirdiniz? Savaşmaya devam etseydiniz hangi bariyerleri yıkardınız? Hayat mücadele ediyor olsa bile siz kendi sonuçlarınızdan sorumlusunuz. Sizin için en iyisinin ne olduğunu biliyorsunuz ve yaşamak istediğiniz hayatı yaşamak için gereken şeyin ne olduğunu sadece siz biliyorsunuz. Yeterlisiniz ve başarmak için ihtiyacınız olan ne varsa sizde var. Yeterlisiniz. Muhteşem bir donanıma sahipsiniz. Hayal gücünüzün ötesinde bir güce sahipsiniz. Şimdi bu andayız ve sizi çalışırken görmek istiyorum. Sıkı çalışmanızı, bunu hissetmenizi istiyorum. Çabalamanızı istiyorum. Acı çekmenizi istiyorum. Kanamanızı istiyorum. Savaşmanızı istiyorum. Çünkü o zaman bu zaman.
Tüm dünyaya gösterin. Ortaya çıkın ve gösterin. Olmak istediğiniz yere ulaşabilmeniz için metanetli, hırslı ve azimli olmanız lazım. Gökyüzünün de ötesinde çok büyük bir evren var. Bunun için ne yapacaksınız? Cesur olun. Asla teslim olmayın. Hayatınızın her anında hangi yoldan gideceğinizi sadece siz belirleyebilirsiniz. O yola cesur bir şekilde yaklaşmanız lazım. Asla teslim olmayın. Aslanlar asla teslim olmazlar çünkü yürekleri vardır. Aslanlar ormanın krallarıdırlar ve herhangi bir zayıflık belirtisi göstermezler. Aslanlar mazeret göstermezler. Uygulamaya koyarlar ve sayıca ne kadar az olurlarsa olsunlar onurları için ölmeye hazırlar. İlerlemeye devam etmek için gereken şeye sahip misiniz? Fazladan yol kat etmek, fazladan şınav çekmek, fazladan bir tur koşmak, fazladan ağırlığı kaldırmak için gerekenlere sahip misiniz? Ya teslim olmazsanız? Senden daha zeki olabilirler. Senden daha hızlı olabilirler. Senden daha büyük olabilirler. Fakat sizde aslan zihniyeti olduğu için siz kazanırsınız. Tahttan indirilmezseniz yenilgiye uğramayacaksınız. Amaçlarınızdan kopamayacaksınız. İstediğiniz ne varsa sahip olacaksınız. Çünkü içinizde bir aslan yatıyor. Ama ben sahip olduğum zihniyet nedeniyle kendi ormanımın kralıyım.